Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Discord botu oluşturacağız JavaScript ile. Hemen başlıyorum arkadaşlar işlemlere. Hemen masa üstüme bir Discord klasörünü oluşturuyorum. Bu ilk dersimiz olacağı için ben bu kodları sizlerle paylaşacağım. O yüzden böyle ayırıyorum. Sizin ayırmanıza gerek yok. Direkt Discord klasörünün içinde başlayabilirsiniz işlemlere. Arkadaşlar şu an Discord klasörünü bunu aynı şekilde bu düşünün. Ben bu ayrı bir ders olduğu için ayrı teker teker bu kodları paylaşacağım için 1, 2, 3, 4, 5, 10 diye yani dersleri ayıracağım. O yüzden bu birinci dersimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben komut işlemleri olarak cmdir'ı kullanıyorum. Cmdir'ı hemen açıyorum. Cmdir'ı neden kullanıyorum? Çok basit kullanımı. Yani diğer işlemlerden daha kolay. Hemen ben şuradan şu klasörü kopyalıyorum şuradan. Hani klasörün yolumu. Şuraya cd diyorum. Klasörün yolunu yapıştırıyorum. Şu an şu klasörün içindeyim. Şu klasörün içinde arkadaşlar npm install deyip Discord JS'in paketlerini yüklüyorum arkadaşlar. Şu an göreceğiniz üzerine birazdan buraya Discord JS'in paketleri gelecek. Discord JS'in paketleri yüklendi arkadaşlar. Görüyorsunuz 2 saniyede 15 paket yüklendi. Bu sizin internet hızına, bilgisayar hızınıza göre değişir. O yüzden hiç panik yapmayın. Bekleyin bitmesini tamamen. İkinci olarak arkadaşlar Chrome'da Discord'un developer sayfasına giriyorsunuz. Kendi Discord hesabınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle size önünde bir sayfa çıkıyor. Discord adresi discord.com developers applications. Buradan ilk olarak sağ üst taraftan New Applications, yani yeni bir uygulama. YouTube. Buraya kendi botunuzun ismini veriyorsunuz arkadaşlar. Kendi yani uygulamanızın ismini veriyorsunuz. Ben uygulamanın ismine YouTube kanal bot yazıyorum arkadaşlar. Veya direkt Discord bot yazayım. Hiç böyle YouTube'a falan girmeyelim çünkü Discord botu çalışın. Discord bot V1 dedim, geçtim arkadaşlar. Oluşturdum. Şu an Discord botumuzu oluşturdu arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi client ID'si, yani botun ID'sini, burada güvenlik client ID'sini, burada public key'ini falan veriyor. Buraya herhangi bir açıklama yazabilirsiniz. Discord botumuz Ben şöyle yazacağım. Casquetes Discord bot V1. Hemen bir tane buraya fotoğraf uygulama, bir tane fotoğraf yerleştiriyorum arkadaşlar. Yerleştirdim, kaydettim. İkinci işlem olarak arkadaşlar sol altta bot kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada sağ üst tarafta add bot yazıyor. Buraya bir kere tıklamanızda bir botumuzu oluşturuyoruz. Ve aynı şekilde Discord ismimiz ve resmi otomatik olarak geldi gördüğünüz gibi ikonu. Şimdi Discord botun bot kısmından aşağı doğru geldiğinizde arkadaşlar burada botun izinleri görüyorsunuz. Ben botuma admin yani yönetici yetkisi vereceğim. Verdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra geliyorum şurada üçüncü seçenek olarak. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Client ID'mizi gördünüz. Ben bunu bot olarak işaretliyorum. Otomatik bir link oluştu gördüğünüz gibi. Burada benim botumun ID'si yazıyor. ID'me yetki vereceğim arkadaşlar. Şu an şuradaki işleme bakın. Bak 8. Yani 8 izni yönetici izni oluyor. Ben bu ID'yi buradan kopyalıyorum. Yani bu linki buradan kopyalıyorum. Ben bu linki de YouTube videosunun altına atacağım arkadaşlar. Ve buraya ve bu adresi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu adresi yapıştırdığınızda kendi hesabınız açıksa otomatik olarak benim gibi gelecektir. Ve eklemek istediğim sunucuya, yani Discord sunucusuna ben deneme Discord var, kendi Discord'umuz var, işte roleplay sunucumuz Discord var. Normal sunucumuza ekliyorum arkadaşlar. Şu an yetki verelim diyorlar. Yetkilendi diyorum. Yani yönetici yetki verdim ve sunucuya soktum. Arkadaşlar buradaki işlemleriniz bu kadar ama fakat sizin şuradan bottan token ID'nizi almanız gerekiyor. Buraya basıldığınız zaman token ID'nizi gördüğünüz gibi burada görebilirsiniz. Ben bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Buradan da kopyalayabilirsiniz, buradan da kopyalayabilirsiniz ve buradan yeni bir tane oluşturabilirsiniz. Ben de videodan sonra bunu değiştirmek zorundayım. Çünkü bu numarayı kimseyle paylaşmayın yani arkadaşlar, bu şifreyi. Ben bunu buradan kopyalıyorum. Kopyaladım. Şu şurada kalsın. Veya bunlar açık kalsın burada. Arkadaşlar şu an geliyoruz Discord botumuzun klasörüne. Ben buraya bir cmd deyip bir tane bir editör açıyorum. Editörümü açtım arkadaşlar. Ondan sonra sol üst taraftan new file deyip, yani yeni bir hesap açıp ben ilk başta config dosyamı oluşturayım. Yani ayarlar sayfamı JSON deyip buraya oluşturduk arkadaşlar. Bunu kaydediyorum. Bir tane de index JS oluşturayım. Şimdi config dosyamızı arkadaşlar tokenimizi yazmamız gerekiyor. Nasıl yapıyoruz?
Şapkalı şeyimizi açıyoruz arkadaşlar, parantezimizi. Ondan sonra çift tırnak token. Token'dan sonra eşittir. Tekrar tırnak. Pardon, eşittir değil burada. Çift nokta arkadaşlar. Ve buraya şu ikisinin arasına arkadaşlar az önce aldığımız şuradaki kodumuzu, yani şuradaki kodumuzu yapıştıracağız arkadaşlar. Neredeydi o kod? Genel şu botun Discord Service Application'da arkadaşlar, botta sol tarafta botta token'ını kopyalıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Şu an botumuzun şifresi, token'ı hazır. Ondan sonra index sayfamıza geliyoruz arkadaşlar. Şu an botumuzu startlamaya başlayabiliriz. Buraya nasıl başlayalım? Const diyelim, Discord diyelim, eşittir diyelim, require diyelim, Discord.js'i gösterelim arkadaşlar. Birinci yolumuzu gösterdik. İkinci olarak config dosyamızı gösterelim. Const config, yani ayarlar. Yine require. Require'da config dosyamızın tek tırnak arkadaşlar, şuraya yerini gösterelim. Config.json otomatik olarak geldi zaten. Ondan sonra client'imizi çalıştıralım arkadaşlar. Const client eşittir new discord nokta client deyip parantez açıp kapatıyorsun arkadaşlar. Burası ve altına geliyorsunuz. Client açıktır. Hazır yani ready. Ondan sonra arkadaşlar şu tek noktadan sonra virgül. Tekrar bir parantez açıp kapatın arkadaşlar. Evet, ondan sonra böyle yapalım. Konsolda bize log olarak, yani şu konsolumuzda botumuz açıldığında arkadaşlar bizi bilgilendirsin. Ne yazsın oraya arkadaşlar? Oraya desin ki botumuz hazır ve online desin arkadaşlar. Parantezde kapatalım arkadaşlar bunu. Bu ve bunun altına client Login parantez açın arkadaşlar. Config'deki token. Yani config'deki token'ı gösterecek arkadaşlar. Şu an botumuzun hazır durumda ve startını verebiliriz. Startını nasıl veriyoruz arkadaşlar? Kontrol komut işlemlerine geliyorsunuz arkadaşlar. Şu an aynı hani bu yazdığınız kodların olduğu sayfaya gelmeniz gerekiyor. Oraya geldikten sonra node deyip alt satıra node deyip index dosyasını, yani şu dosyayı çalıştıracağız ve o da diğer işlemleri çalıştıracak arkadaşlar. Dediğimiz zaman gördüğünüz gibi botumuz hazır ve online dedi. Şu an ben geliyorum Discord'uma. Gördüğünüz gibi çevrim içi olarak Discord botumu aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çevrim içi bir tane botumuz oldu. Arkadaşlar, şu an Discord ilk bölüm olarak hazırladık. Discord botunu sunucumuza soktuk. Ve otomatik rolünü verdik. Klasörlerimizi oluşturduk. Arkadaşlar, ben bu dosyaları teker teker her derste bütün hepsini GitHub kısmından paylaşacağım. Discord hesabımızdan, sunucumuzdan paylaşacağım. Yardım olmak isteyen, sorunu olan, bir şey olan, sormak isteyen olan gelebilir abi arkadaşlar Discord sunucumuza. Burada sohbet, muhabbet beraber çalışabiliriz, edebiliriz. İşleme yapabiliriz. Takıldığınız sorular varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olurum her türlü. Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Bir sonraki